Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere duvar kağıdı nasıl sökülür onu anlatacağım. Sökmeden önce de size malzemeleri tanıtacağım arkadaşlar. Sadece bir kağıt rulom var. Bir sıvım var. Bunun içerisindeki malzemeyi de yapılışını da göstereceğim arkadaşlar size. Ve bir adet ise falçatam var. Başka da bir malzemem yok arkadaşlar. Bu üç malzemeyle bunları sökeceğiz. Bunlardan önce buyurun sıvıyı yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, buyurun şimdi duvar kağıdını sökmek için malzememizi hazırlamaya. Aslında hiçbir şey gerek yok. Gördüğünüz gibi sadece bir bildiğimiz çamaşır yumuşatıcısı var. Bundan sadece şu şekilde bir ölçek alıyorum. Evet, kendi kapağıyla sadece bir ölçek aldım arkadaşlar. Yerleştiriyorum. Bildiğimiz cam sil, cam sil kutusu. Bunu içine boşaltıyorum. Tamamdır. Şimdi üzerine belirli bir miktara kadar su dolduruyorum. Bu gayet işimizi görecektir. Kapatalım. Bunu güzelce çalkalıyorum. Gördüğünüz gibi rahatladı. Bu elimdeki yetecektir arkadaşlar. Yetmezse eğer aynı formülle tekrar hazırlarım. Şimdi arkadaşlar geçelim duvar kağıdını püskürterek yavaşça sökmeye. Evet arkadaşlar, sıvımızın da ne olduğunu, nasıl yapıldığını da öğrendik. Duvar kağıdının özelliğini de öğrendik. Şimdi sökmeye geçelim. Sökmeye başlamadan önce falçatamı kullanarak duvarda şöyle küçük küçük dokunuşlar yapıyorum arkadaşlar. Yani tutup direkt bunu zart diye aşağı çekmiyorum. Çünkü zaten ince bir malzeme olduğu için arkadaki duvara da zarar verecektir. Boya varsa arkasında boyaya zarar verecektir. Ondan önce şurada bir kapak var, onu çıkarmak istiyorum. Evet, bir kenara koyalım.
Evet arkadaşlar, duvarda minik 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 dokunuşlarla duvar kağıdı üzerinde delikler açmayı bitirdim. Şimdi hazırladığımız yumuşatıcı maddeye geçiyoruz artık. Daha doğrusu hazırladığımız bildiğimiz çamaşır yumuşatıcısı. Sprey modunda ve bütün yüzeyi sıkıyorum. Bu tür deliklere sıkarken dikkat, çünkü içerisinde <laughs> elektrik var. Önemli olan arkadaşlar yüzeyin tamamında nüfuz etmesi. Açtığım gözeneklerden, deliklerden mutlaka girecektir zaten. Azalırsa üzerine su eklenebilir. Yani hiçbir problemi yoktur bence. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar duvarı bu şekilde, duvar kağıdını bu şekilde beş dakika bırakıyorum. Çünkü emmesi gerekiyor. Ardından sökme işlemine devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sökme işlemine geçiyoruz artık. Bu esnada bir like atar abone olursanız sevinirim. Bir kenardan başlamak gerekiyor. Falçatayı kullanmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şu şekilde yavaşça çıkartarak Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kenara koyuyorum ve devam ediyorum. Küçük partiküller kalabilir, o kağıt parçaları. Onları çekince geliyor zaten. Onlar temizlenir. Onları da sökerim arkadaşlar. Şöyle bunları kenara alalım. Evet arkadaşlar, duvar kağıdı bu şekilde sökülebiliyor. Duvar tamamen temiz. Hiçbir sorunu, pürüzü yok. Hiçbir şekilde zarar da görmedi. Abone olur, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.